Arkadaşlar az önce 9 dakika 45 saniye olunca video bu kapandı yani. Kapandı ya, bir anda kapandı. Az önce diyorum. Yani böyle bir 3 dakikadır uğraşıyorum ya. 3 dakikayı geçtim, 5 dakikadır uğraşıyorum. Video çekiyorum, çekiyorum. Kapanıyor. Çekiyorum, çekiyorum, kapanıyor. 3 dakika, 5 dakika oldu böyle. Yani böyle böyle oldu yani. Epey bir oldu. Şimdi burada 3 büyük hikaye var. Hikaye diyorum halimden ya. Olay, olay. 3 büyük olay. Bunların üçüncüsü yani en şeyi, en olaysızı, en böyle büyük olay olmayan biri, üçüncüsü incir ağacı olayımız. Ama pek bu büyük gibi yani. Olay çok büyük sanki. İncir ağacı olayımızı anlattık. İkinci olayımız erik ağacı olayı. Hemen şöyle eriğimizi de gösterelim. Şöyle gidelim, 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 gidelim. Erik ağacı olayı. Üçüncü olarak da limon ağacı olayı. Üçüncü diyorum bak. Birinci. En birincisi. Yani en, en büyüğü. Hemen şöyle geçelim. Burada bir büyük bir limon ağacı varmış. Limon ağacı var. Bir akşam şiddetli şiddetli, tabii ben o zaman yokum, anneannem bunları anlattı bana. Böyle şiddetli şiddetli bir rüzgar esmiş. Şuradan şuralara, şu çatı bile aşağı doğru gelme noktasına gelmiş. Hatta bazı yerleri işte o sırada çıkmış yerinden yani. Onlar oraya bağlayan bazı yerler varmış. O bağlayan yerler bile artık oradan kopmuş aşağı gelmiş. O kadar büyük bir olay yani. Anneannem o gece artık dışarıdaki şeylerin sesini duyunca, olayların sesini duyunca böyle kapıya gelmiş. Buradan izlemeye başlamış. Yani ben nereye gösteriyorum? Kabuklu gösteriyorum. Kabuk koyduğumuz yeri gösteriyorum. Şuradan izlemeye başlamış. Üzünlü üzünlü. Buradaki dalda ne olmuş biliyor musunuz? Dal diyorum. Limon ağacı. Hızlı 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 dalları büyük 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 kopmaya başlamış. Anneannem dalların yarısı kopunca demiş ki artık yani böyle olmaz. Buraya bir meydan okumuş. Başındaki eşarbı bile şuradan geçerken kopmuş gitmiş yani. Uçmuş. O da artık kabuğun üstüne kalmış. Kabuk kömür koyduğumuz yere. Bir de oğlum. İşte ondan sonra anneannem de gelmiş. Bu da limon ağacının etrafını kapatmış. Ama ne yazık ki anneannem artık onun altında duramayınca oradan içeri doğru girmiş. En sonunda limon ağacı bir göklenmiş. Kökleri hep kopmuş yani ne kadar şiddetli esiyor dedim. Dedi ki bir de yağmur yoktu sırada dedi. Yerler ıslanınca da koptu gitti dedi.
Çamurda olunca artık çıktı gitti. Böyle böyle uçmuş uçmuş ha buraya kadar gelmiş. Anneannem sabah vakti yani halen daha yağmur yağmaya azıcık çise atıyorken gelmiş almış onu. Gelmiş buraya dikmiş. Buraya dikmiş. Küçük bir dal. Tabii küçük. Yani bunun neredeyse bundan daha da büyük bir ağaç. Şu limon ağacı. Daha sonra anneannem ona bir su verirken içeri girmiş, suyunu vermiş. Bir de çok az su veriyormuş ona. İkinci suyunu getirirken, ikinci şişe suyunu getirirken bakmış ki ağaç yok yerinde. <laughs> Güldüm bir anda anneannem bunu söyleyince. Bakmış ki ağaç yerinde yok. Meğer ne olmuş? Ağacı daha yeni diktiğinde tabii daha bir ay olmuş. Ağaç bir anda döktüğü sular fazla olduğu için yerinden kopmuş. Bir de bir esince çok güzel uçmuş gitmiş ağaç. <laughs> Yani ne kadar komik ya. Çok komik. Anneannem üzülmüş. Ağaç şuraya kadar gelmiş. Sonra anneannem demiş ki olmasın bizim de limon ağacımız. Yani çok da bir şey limon ağacımız olacak diye demiş ama yılmamış. <laughs> Yılmamış. <laughs> Gitmiş. O dal oradan almış. Ondan iki tane büyük dalını koymuş. Bir tanesini şuraya eski ağacın yerine. Diğerini de o yeni dikti ve artık giden ağacının yerine. Geri kalan zaten artık o da gitmiş. Onu da bulamamış yani. O kadar onu sonra onları kırmaya çalışırken o gitmiş ağaç. Dal vermiş onu. Gitmiş vermiş onu. Dalı. Ondan sonra da o dal gitmiş. Oradaki dal gitmiş. Uçmuş gitmiş gene rüzgar esince. Niye böyle oluyor? Anneannem en sonunda bunun ne olduğunu anlamış. Meğer etrafına fazla kum koymuyor diye kökünü aşağı doğru fazla veremiyormuş. Ya bu da azıcık böyle toprağa bağlanıyormuş. Böyle şu kadarcık bir kısmı işte toprağın içine giriyormuş. Şu kadarcık. Şu kadarcık toprağın içine giriyormuş. Dallar da büyüyemiyormuş. Çünkü çok o kadar fazla su atıyormuş ki toprak da artık orada yani büyümüş, içi açılmış. Ondan sonra da anlamış ki biz buraya fazla bir şey veriyoruz. O yüzden uçuyor gidiyor. O da en sonunda